Arkadaşlar bugün Power Plant'ın ustası geri geldi. Ee, geri geldi bugün arkadaşlar.
Tamam tamam.
Cidden geri geldi. Herkese selam bu arada.
İnandım inandım tamam.
Direkt ben atladım yani. One man squad arkadaşlar. Ya ben kardeşim. Zaten one man squad yani biz yani. Biz ustalar böyleyiz arkadaşlar. Abi sen kar doksan sekiz mi diyorsun? Al abi diyorum. Ben de diyorum ki al abi. Abi ben ee, geçen gün pardon geçen gün arkadaşlar bu D P yirmi sekiz den çok kötü bir kötü bir silah olduğunu anladım. Nereden anladım? Yani çok kötü değil ama yani silah geçen gün adam vurmadı. Ve bir savaş gördü Orhan Saydam. Hemen oraya gidecek şimdi olay yeri incelemeye. Olay yeri inceleme tabi tutulacak orası. Bir dakika kardeşim. Kardeş bir dakika, o olay yeri inceleme yani orası. Oraya orayı inceleme bakıyor bir dakika. Şu taraf değil mi? Şu tarafı işaretleyelim bak. Sonraktan başımız bela olmasın.
Marked a location.
Bayağıdan beri oynamıyorum P U B G Mobile. Aa, tabi tabi tabi. Tabi aslanım tabi oynamıyoruz ya. Oynamıyoruz ya. Daha... Haydi. O ne lan öyle? O ne lan öyle? Kardeşim selamun aleyküm aleyküm selam. Olayın ciddiyetini koru kardeşim. Burada bir operasyon düzenliyorum arkadaşlar. Oraya olay yeri inceleme gitti. Buraya bir şey var dedi burada dedi. Bakalım olay yeri inceleme bakışı başarılı olabilecek mi? Olay yeri inceleme geldi. Selamun aleyküm kardeşim. Hop komşu. Sağ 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 diyorum, adam cevap vermiyor. Selamünaleyküm birader. Nasılsın, iyi mi? Ben deyim kardeşim. Nerede? O ne lan öyle? Gördüm aslanım, gördüm. Aslanım o ne lan öyle? Girdi mi lan o? Basket mi lan? Ha siktir be kardeşim. Bu da al. Alt kata indi. Aha mal lan. Kardeşim. <laughs> Selamünaleyküm. Aleyküm. Aa, adam ölmüş arkadaşlar. Ben diyorum neden adam, şunu alalım ya. Tamam. Bunu geri koyalım arkadaşlar aynı şekilde. Neden diye sorarsanız <laughs> görev vardı, onu yaptım. O ne çatışma? Oğlum ne, ne bu ne çatışma lan? İkinci Dünya Savaşı çıktı lan. Hadi gidiyoruz hadi. Abi kasıyor abi. Büyük çatışma var, kasıyor. Elimize bombayı alıyoruz, sonra bir daha silah alıyoruz. Bomba orada dursun. Selamünaleyküm biraderler.
Aha. Aha. Aha, selamünaleyküm birader. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Aynen, aleykümselam. Dur. Mitsey'inde olay çatışmaya bakacağız şimdi. Ne oluyor lan burada? Bakalım. Oo, bu tarafta. Bak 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 bak. Yokum. Olay yere geldi Mitsey'ine. Of, olaya bak Allah'ım. Rastgele atıyor. Olay yeri inceleme. Rastgele attı bombayı. Evin içinde bunlar.
Sakin ol. Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Evin içinde bunlar, evin içinde. Selamünaleyküm. Adamlar bu evde. altı x türbün. Aha aha, dibimde bunlar. Ne yapıyor lan bunlar? Gelin lan gelin. Of, olaya bak be. Burada bunlar, burada. Hadi be, ikisiyle baş edemiyoruz.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Edemiyoruz. Çok kötü saldırdılar ya. Ulan A K M getirmiş gelmiş. Şerefsiz. Beşinci olduk arkadaşlar. Arkadaşlar beşinci olduk ya. Neyse, kendinize bakın. Bir dahaki videoda yine bir Ee, kendinize bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.